Arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Biz şimdi nereye gidiyoruz?
Parka.
Pikniğe ve parka gidiyoruz. Böyle bir plan yaptık. Asel Toş hava çok sıcak olmasına rağmen kafasına o şeyi taktı ve ikna edemiyorum. Olsun, kendi bilir, kendi kararı. Gideceğiz, güzelce eğleneceğiz Asel Toş, değil mi?
Da da da. Nasıl?
Buraya çay demledik.
Evet.
Yanımıza eşyalar hazırladık, salatalar yaptık. Babamız da dışarıdan bir şeyler yaptırdı. Gidip parkta afiyetle yiyeceğiz.
Evet.
Asel de parkta oynayacak.
Evet.
Ne yapıyorsun? Bakayım ne koydun o kutunun içine?
Gözlüğümü.
Gözlüğünü mü? Parka giderken takman gerekmiyor mu gözlüğü?
Olsun. İkisi birden olmuyor.
<laughs> İkisi birden olmuyorsa bence kafandakini çıkart baby. Şu içine koysana sığmıyorsa.
Ben
Kafandakine karar verdin mi?
verdim.
Aa, hadi baban da hazır, gidiyoruz.
Evet.
Atalar elimizde, uzun ip belimizde, biz gideriz ormana, hey ormana. Hadi bakalım. Ah, ah. İşte Aselcim, kemer zamanı. Kemerini takmadan yola çıkmıyoruz. Arkadaşlar, yoksa Allah korusun kötü şeyler başımıza gelebilir, değil mi Asel Toş? Hep kemeri, çocuklar arkada oturmalı ve kemerini takmalı. Yükümüzü yüklendik. El birliğiyle piknik alanına doğru gidiyoruz. Burası çok keyifli. Burada park var. Burası da yeşillik. Hadi bakalım. Güzel bir yer buluruz inşallah.
Buradayım.
Ay biz boş masa bulamayınca böyle yere serdik. Olsun, keyif almak önemli değil mi Asel Toş?
Evet. Bebişim de burada. Oo.
Evet, Asel'in bebişini getirdik ve ilk kirazlarımızı bulduk. Bu senenin ilk kirazları bir abi Asel'e hediye etti.
Kız bayrağı versene.
Al tatlım.
Baba.
Şimdi bize yemek zamanı. Sonra Asel'i parka götüreceğiz.
Bak, o bardak benim pembiş.
Evet kuzum. İlk sana döküyorum.
Böyle.
Aa anne.
Bunun da kendimize bir masa bulabildik. Hemen parka da yakın. Şimdi izin ver anne baba çay içsin, sonra da park keyfi başlasın. Sen kendi etrafında oynaya dur. Onları bırak buraya. Aferin benim kızıma.
Anne.
Oy oy, kombin kombin kombin. Hadi etrafı gez bakalım. Ağaçlara bak, çiçek bul.
Saklasın.
He?
Hayır babacığım ya.
Ay.
Hem üstün kirlenir hem de kafan ağrır.
Ama kafan acıyabilir.
Çok sert.
Yerler çok sert aşkım.
Biz bir dahakine buraya gelirken şey getirelim, bez getirelim. Tamam mı?
Evet. Hadi çay keyfi kocacığım.
Baba ben de böyle.
Bakın biz parkta ne bulduk? Asel adı neymiş?
Pamuk pamuk.
Pamuk.
Oğluş. Kız mı oğlan mı tabii bilmiyoruz ama.
Bilmiyorum.
Bir bakayım, bir bakayım sana. Ha.
Allah.
Pamuk.
Çok yumuşacık.
Pamuk. Asel. Tatlışım. Oy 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 oy.
Anne kuyruğuna bak.
Evet, şimdi ne zamanı? Park zamanı. Hop, gel bir de şuradan çık Asel.
Ne?
Şuradan tırman, Survivor yap.
Dur bana bir şey de. Isınınca.
Survivor başladı. Hadi hadi, onlar değil, sonra onlar. Survivor. Hadi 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 hadi, başarabilirsin. Uuu. Karşıya Asel, Asel. Aselcim aman düşme. Asel. Woo. <laughs> Allah benim güçlü kızım. Hadi şu parkurlardan da geç. Allah.
Sadece daha.
Asel şuradan şimdi.
Neye?
Oralardan zıplayacaksın. 1, 2, 3. Şimdi.
Bu biraz çok.
Asel, Asel, Asel. Allah.
Ve bravo! Kazandınız. 4, 5, 5.
Anne bir daha hadi.
Evet ve neredesin? Ah kızım kayıp. Ah buradaymış. Ve gün sonu çok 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 güzel bir gün geçirdik. Değil mi Asel?
Evet.
Şimdi de evimize gidiyoruz. Hoşça kalın. Bay bay yap.
Anne eve girmeyeceğiz. Arkadaşlarımla oynayacağız.
Yani tamam, Asel arkadaşlarıyla oynayacak. Yani hoşça kal yap.
Oo.
Hoşça kal.